Selamlar sevgili dostlarım, balıkçı arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Enerjiniz bol, oltanız dolu olsun. Bugün yani 3 Ocak 2026 Cumartesi günü Türkiye genelinde bizi bekleyen balık avı koşullarını, hava durumundan su sıcaklığına, ay fazından balıkların biyolojik aktivitesine kadar her şeyi enine boyuna masaya yatıracağız. Hazırlanın çünkü bugün bazı bölgelerde gerçekten de unutulmaz bir av fırsatı sunabilir. Özellikle bir detay var ki tam da bu hafta sonuna denk geliyor ve balıkların davranışını derinden etkileyecek. Videonun sonunda o sırrı da paylaşacağım, kaçırmayın. Şimdi gelelim bu özel günde Türkiye sularında hangi balıkları nerede ve nasıl avlayacağımıza dair pratik taktiklere. İlk olarak kış aylarının vazgeçilmezi sofralarımızın baş tacı hamsiden başlayalım. 3 Ocak 2026'da hamsiyi nerede aramalıyız? Dostlarım, hava sıcaklıkları Ocak ayına göre ılıman seyretse de deniz suyu soğuk kalacak. Bu yüzden hamsi genellikle kıyıya yakın, besinin bol olduğu ve akıntıdan korunaklı bölgeleri tercih edecektir. Özellikle Karadeniz ve Marmara kıyılarında liman içleri ve dalyan ağızları gibi korunaklı yerlerde, dip bölgelerde yoğunlaşabilir. Peki neyle avlayacağız? Küçük iğneli, ince misinalı hamsi takımları veya çapari en verimli yöntem olacaktır. Yem olarak çok küçük ekmek parçaları veya minik karidesler kullanabilirsiniz. Benim tecrübelerime göre hamsi bu dönemde daha iridir ve yağı da yerindedir. Bu yüzden biraz sabırla bol bol hamsi yakalayabilirsiniz. İkinci hedefimiz ise her daim keyifli avı olan istavrit. İstavrit de kış aylarının aktif balıklarındandır. Bu dönemde istavriti orta su seviyesinde 10 metre ile 30 metre arası derinliklerde su altı yapıları ve fener direkleri etrafında arayın. Özellikle boğazlar ve körfez girişlerinde akıntının kesildiği yerlerde sürüler halinde bulunabilirler. İstavrit için en etkili yöntem yine küçük jigler veya 10-15 gramlık hafif spin takımlarıdır. İstavrit avında küçük parçalar halinde kesilmiş balık yemleri veya karides iş yapar. Eğer tekneden avlanıyorsanız balık bulucu ile sürüleri takip etmek size büyük avantaj sağlayacaktır. Liman ve iskelelerde özellikle akşam suyunda oltaya bolca istavrit vurabilir. Ve tabii ki avcılığıyla meşhur lüfer. Hava ılıman seyrettiği için lüferin bu soğuk sularda iştahı açık olabilir. Gündüzleri daha derinlerde 25 ila 40 metre civarında avlanırken gün batımı ve gün doğumunda yem aramak için kıyıya daha çok yaklaşacaktır. Özellikle Marmara ve Ege Denizi'nde dip yapılarına yakın yerlerde veya küçük balık sürülerinin peşinde olacaktır.
Lüfer için 15 ila 25 gram ağırlığında metal jigler, su üstü sahteleri veya silikon yemler kullanabilirsiniz. Canlı yem tercih eden dostlarımız için ise zargana veya sardalya çok iyi sonuç verecektir. Benim küçük bir hilem var. Eğer lüfer durgunsa yeminize hafif bir kokulu atraktör eklemeyi deneyin. İnanın bana fark yaratacaktır. Şimdi de gelelim bu tahminlerin arkasındaki bilimsel verilere, yani balıkların neden böyle davranacağını anlamaya. Hava durumu. 3 Ocak 2026 günü İstanbul özelinde ve genel Türkiye'de hava oldukça ılıman seyredecek. Gündüz sıcaklığı 13 derece santigrat civarında olacak, gece ise yine 13 derece santigrat bekleniyor. Bu, Ocak ayı için alışılmadık derecede yüksek bir sıcaklık. Rüzgar 23 kilometre hızla esecek, bu da hafif esintili bir hava demek. Basınçta büyük bir dalgalanma beklenmiyor. Bu da balıkların daha stabil bir ortamda olmasına işaret ediyor. Akşam saatlerinde hafif yağmur ihtimali %25. Bu da balıkların su yüzeyine yakın yem aramasını tetikleyebilir. Stabil hava ve ılıman sıcaklık balıkların daha rahat beslenmesini sağlayacaktır. Su sıcaklığı. Marmara Denizi'nde ortalama su sıcaklığı Ocak ayında 8,5 derece santigrat civarında seyrediyor. Ege'de 16, Akdeniz'de ise 17 derece santigrat civarında. Bu sıcaklıklar balıkların metabolizma hızını etkiler. Soğuk su balıkları daha aktifken bazı türler kış uykusuna benzer bir döneme girer. Özellikle lüfer ve hamsi gibi soğuk suyu seven balıklar için bu sıcaklıklar oldukça uygun. Ancak genel olarak su sıcaklığı 10 derecenin altına düştüğünde balıklar daha yavaşlar ve daha az beslenir. Bu yüzden derinlerdeki ısı farkları önemli olacak. Ay fazı. İşte geldik o özel detaya. 3 Ocak 2026. Dolunay fazında bir gün. Üstelik bu bir kurt ayı ve aynı zamanda süper ay olacak. Yani ay normalden daha büyük ve parlak görünecek. Balıkçılar arasında dolunayın kış aylarında avı canlandırdığına dair yaygın bir inanç vardır. Güçlü gelgitler ve ayın parlaklığı gece beslenen balıkların aktivitesini artırabilir. Özellikle gece avcılığı yapan dostlarım için bu bir fırsat. Kurt ayının getirdiği bu ekstra ışık yem balıklarını da yüzeye yaklaştırabilir. Bu da büyük avcı balıklar için bir ziyafet demektir. Genel balık aktivitesi. Bu koşullar altında balıkların genel aktivitesini ortalama ile iyi arasında değerlendiriyorum. Hava durumu ve ay fazı destekleyici olsa da su sıcaklığının genel olarak düşük olması balıkların biraz daha yavaş hareket etmesine neden olabilir. Ancak hamsi, istavrit, lüfer gibi kış balıkları için oldukça verimli bir gün olabilir. Özellikle sabah erken saatler ve akşam gün batımı balıkların en aktif olacağı zaman dilimleri olacaktır.
Bol rızklı, bereketli bir av bizleri bekliyor olabilir. Özellikle avcı balıkların yemi takip edeceği, dip balıklarının ise daha çok besin arayacağı bir gün geçireceğiz. Sevgili dostlarım, umarım bu tahminler size balık avınızda yol gösterir ve harika anılar biriktirmenize yardımcı olur. Unutmayın, doğa her zaman sürprizlerle doludur. Ama bilgiyle yola çıkmak her zaman şansınızı artırır. Size şimdiden rast gelsin. Ne şişiniz kırılsın, ne ipiniz kopsun. Bol kepçe avlarınız olsun. Yani ne şişiniz kırılsın, ne ipiniz kopsun. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve en önemlisi, siz bu hafta sonu hangi balığı avlamayı planlıyorsunuz? Ya da bu dolunayın balık avınıza etkisi hakkında sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda benimle ve diğer balıkçı dostlarımızla paylaşın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.